Yani İsrail ile Türkiye arasındaki e, durumu e, anlamak için aslında İsrail'lere okumak bize çok ufuk açıcı oluyor. Çünkü bizim buradan her söylediğimiz şey tabii ki kendi cephemizden, elbette ki ülkemizin menfaatleri açısından konuşuruz.
Hı hı.
Belki söylemimizde veya yorumlamalarımızda e, ne diyelim objektif olmayabiliriz. Ama biz İsrail kaynakları ne diyor ona bir bakalım. E, sekiz Aralık'tan itibaren e, özellikle Ocak ayında e, İsrail'de büyük bir panik başladı. Yani milli güvenlik toplantılarının konusu Türkiye olmaya başladı. Yani henüz daha Türkiye onların tırnak içinde saldırganlığı veya Türkiye konulu çatışma olmadan Türkiye'nin kapasitesi, e, askeri kapasitesi, istihbarat kapasitesi onların milli güvenlik toplantılarının ana konusu oldu.
Evet.
Hatta bu konuda rapor hazırladılar. Şimdi bu işte çok kısa süre içinde bütün bu süreçler yaşandı. Birkaç ay Netanyahu alelacele Amerika'ya gitti. Yani normalde hani insanlar ne bekliyorlar? İran odaklı bir konuşma olacak. Ama anlaşılıyor ki asıl mesele Suriye ve Türkiye. E, Türkiye'nin oradaki etkisi ve e, Netanyahu <clears throat> bir anlamda e, Trump'ın da bahsettiği gibi Erdoğan Erdoğan'ın üzerindeki e, etkisini veya ilişkisini kullanarak kendisine karşı bir tehdit oluşturmamasını, e, Türkiye'nin e, bir saldırgan pozisyona geçmemesini, e, evet, ya, ya karşılık vermesin.
Yani ben burada istediğimi yapayım, Türkiye bana herhangi bir karşılık vermesin, benim istemediğim yere gelmesin.
Tabii yani bunu da Türkiye'yi de bu konuda frenleyebilecek yegane güç var. O da e, Amerika Birleşik Devletleri. O kafasında öyle düşünüyor. Onun için de oraya gitti ama orada da ters yüz etti Trump. Sen de makul ol biraz. Hani söylediklerimi kırmaz ama sen de makul taleplerle gelirsen kim bilir neler talep etti.
Hı hı. Gelip de saçmalama bana dedi yani.
Şimdi tabii. Şimdi mesela yine e, bakın e, Mossad'ın eski terörle mücadele daire başkanı var. Odet Alyam diye, Aylam diye bir hı hı.
E, Eilam diye garip, garip bir ismi var.
zat. Eylem. Yani, yani şey yapamıyoruz da.
Evet. Eilam.
Ee,
Odet.
Evet.
dostlar dün herhalde biz onu yapmıştık ana haberde.
Evet.
Bir onu hazır edebiliriz bulabilirsek. Bir de bugün Jerusalem Post'un şeyi vardı ya, büyük bir ihtimalle Nedim abinin dediğiyle örtüşür.
Evet. Evet. Yani o yüzden İsrail'i okumak çok ufuk açıcı oluyor.
Bulabilirsek onları da açarız.
Türkiye'yi çok iyi takip ediyorlar. Hem sahada hem Türkiye'nin kapasitesini hem de Suriye sahasında çok iyi analiz ediyorlar. Bak diyor ki adam, Türkiye NATO'daki en güçlü ikinci orduya sahip. Tamam. Türkiye istihbarat ve hava yetenekleri İran'dan çok daha üst düzeyde olan iyi donanımlı bir ordu. Ki İran'ın çok daha e, uzak menzilli füzeleri var. E, kendi e, uzaya şey gönderebiliyor ama Türkiye'nin savaş sanayi konusundaki kapasitesini çok iyi tahlil ediyorlar. Baştan beri Türkiye'de bir takım odakların İHA ve SİHA kapasitesiyle uğraşmasının arkasında yatan nedenlerden birisi hep bu olmuştur.
Bir gün kendilerine karşı tehdit olmasın.
Evet. Sonra diyor ki İsrail'in Türkiye ile doğrudan karşı karşıya gelmesi artık teorik bir senaryo değil. Artık pratiğe dökülüyor.
Çünkü bir yandan da İsrail'in kışkırtmaları var tabii. İsrail odağını değiştiriyor, Türkiye ile çarpışmaktan korkuyor. İşte burası. Önemli olan burası. Türkiye artık Suriye'de misafir değil, ev sahibi. Şimdi başlığı buradan veriyor.
Hı hı.
Eski Mossad Terörle Mücadele Başkanı. Sizin bahsettiğiniz ülkeleri sayıyor. Azerbaycan, Katar, Libya gibi ülkelerle askeri olarak önemli bir aktör orada diyor. Bakın o açıklamasında en, enteresan bir öneri var. Bu eski Mossadçının. Böyle bir durumda dengeyi sadece bir süper güç bozabilir. A B D tek başına köprü kurabilecek, arabuluculuk yapabilecek, sakinleştirecek olan Sem amca hiçbir şekilde müdahale olmuyor. İsrail Washington'u kolları sıvamaya ve derhal olaya müdahale, müdahil olmaya çağırmalıdır. İşte Netanyahu'nun e, koştura koştura Trump'a gitmesi ve orada basın toplantısı sırasında konuyu kendisinin Suriye olarak belirlemesi, yani gündemleştirmesi olayı aslında dünyanın gözü önünde Trump'ın Türkiye'ye bir ayar vereceğini düşünmesinden.
Hı hı.
Ama artık o devir geçti. Yani Türkiye şu anda e, o kadar kendine özgüvenli ki e, söylem artık hani söylem bazında bile e, bir tehditkar dil kullanmayıp işte Suriye ile e, pardon İsrail ile çatışmak, e, karşı karşıya gelmek istemiyor diyerek sonuna kadar tüm müzakere yollarını açık bırakıyor. İşte Azerbaycan'da yapılan toplantıda olduğu gibi ve ama elbette inisiyatifi, inisiyatifi hiç elden bırakmadan, bu P K K Y P G konusunda da öyle, Suriye alanında, uluslararası ilişkilerinde ve İsrail konusunda da öyle. Bakın Orta Doğu halklarının, ülkelerinin yegane umudu Türkiye olmuş.
Evet.
Bakın başka hiç kimse değil.
Lübnan
Yani hepsini toplasanız bak bütün petrolünü, paralarını hepsini koyun, bir Türkiye etmiyorlar.
Lübnan Cumhurbaşkanı açıklaması oldu yani. Evet. He,
Kimse onların, onları mesela e, Trump ziyarette bulunacak ya, söğüşlemeye gidiyor mesela. Diyor ki işte bu genç diyor prens var diyor, iyi çocuk, bir trilyon dolar verecek bize diyor. Onu resmen söğüşlemeye gidiyor.
Şu önümüzdeki ay ki turundan bahsederken.
Diğerlerinin için de öyle. Yani hep tabii hiçbirisi Amerika'dan veya İsrail konulu herhangi bir talepte bulunamıyor. İsrail'in yegane korktuğu coğrafyada Türkiye. Bak bütün e, Arap coğrafyasına bakın. Yani ben o yüzden hani İslam Kalkınma Teşkilatı veya İslam Birliği veya benzeri yapıların hiçbir etkisi olmayacağını düşünüyorum. Burada zor oyunu bozar. Hele Türkiye'nin zoru oyunu paramparça eder. Bunu, bunu da görebiliyoruz. Dolayısıyla Türkiye artık hiç e, ne diyelim e, fazla aksiyonda bulunmadan adının geçmesi bile bölgede bütün dengeleri değiştiriyor.
Hı hı. Şunu diyebilir miyiz Nedim abi? Hani bu mevzuyu bir sene önce, bir buçuk sene önceye geri saralım. Henüz kimiler için yok canım İsrail öyle şey yapar mı? Nerede biz karşı karşıya gelelim? Büyütüyor bunlar Denen hani o, o, o kesim, cenah neyse işte koro vardı.
Evet. Evet. Tabii. Şimdi onun aynen.
Ama şimdi artık bunun gerçekleşme ihtimaline dair o günlerde burada belki sen de aynısını söylemişsindir.
Tabii.
Ee, İsrail karşısında bir devleti, özellikle hani bölgede devlet gibi olan neresi var zaten? Türkiye var. Hani büyük devlet başka bir şey ama diğerleri zaten parça
Evet.
Devletimsi.
Ama şunu
parçalanmış, bir yere getirilmiş, karşılaşmayı göze alamaz deniyordu. Şimdi o aşamaya geldik herhalde.
tamam biz açık açık savaşta, açık çatışma ortamında yenebilecek bir güç yok. Ama kahpece oyunlar oynanıyor. Coğrafya böyle bir coğrafya. Hele İsrail olunca onu karesiyle çarpacaksınız. Şimdi İsrail ne yapabilir bu durumda? Eğer Amerika mesela muhtemelen <clears throat> Trump'la görüşmelerinde Amerika'ya askerinizi çekmeyin Suriye'den demiştir.
Hı hı.
Muhtemelen. Çünkü niye? Amerikan askerinin varlığı orada az da olsa varlığı P K K Y P G'yi hala İsrail açısından kullanışlı bir araç haline getiriyor. Bir yandan bak o kadar çok değişkenler var ki bir yandan P K K elebaşının yaptığı çağrı bütün kurumlarıyla, bağlı gruplarıyla P K K'nın kendini feshetmesi gibi bir durum ve süreç var.
Hı hı, hı.
Bir yandan e, İsrail'in bunlar üzerine bir projesi var. Çünkü şu bakın bir Ekim tarihli Erdoğan'ın konuşmasında buna arzu şeyin e, İsrail'in arzu mevcut e, şeyi ne diyordu? Hezeyanı. E, vaat edilmiş topraklar hezeyanı diye bir tanım koymuştu ve burada da kullanacakları aparatın P K K P K K örgütü olduğunu açıkça söylemişti. Şimdi bunu kullanabilir bir. İkincisi Suriye yönetimini devirmek, suikastlerle orayı istikrarsızlaştırmak isteyebilir. İki, üç, Türkiye içinde yine Mossad ajanlarına, Mossad'ın kullandığı güç, bu IŞİD'de olur, DAEŞ olur, başka bir güç olur, başka bir görüntüde olur ama Mossad'ın bir ter, terör saldırısı yaparak Türkiye'yi istikrarsızlaştırıp bir çatışma ortamı yaratmak isteyebilir. Çünkü İsrail bu anlamda köşeye sıkışmış durumda. Yani İsrail eğer Suriye'de mevcut yönetim istikrarını korur, anayasal süreci e, sağ, e, inşa edebilirse ve toprak bütünlüğü konusunda da tabii devlet olursa ki oraya doğru gidiyor.
Suriye bir devlet olursa yani.
Yani mesela işte bakanlar arasında Kürtler de var tabii ki olacak. Dolayısıyla bir üniter devlet yapısı inşa edilecek. Vatandaşlık tanımı e, Suriye vatandaşlığı olarak herkesin eşit bir e, şey konum tanımlanacak. Ama P K K, Y P G bu arada e, İsrail açısından hala e, ne derler onu kullanışlı bir aparat kimliğini koruyor. Ama şöyle bir e, onların da zorluğu var. P K K elebaşının söylediği bir cümle vardı ya, artık anlam yoksunluğuna düştünüz.
Evet.
Yani bakın Türkiye'de Sayın Bahçeli'nin Sayın Bahçeli'nin Ekim'de yaptığı, işte e, uzattığı elle beraber yaptığı çağrılar sonucunda P K K elebaşının bu cümlesi, hani Kandil'e tonlarca bomba atsanız değil mi hocam?
Şundan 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 ben kurmuştum ama bir anlamı yok artık.
P K K tarihini bilenler için
Aynen. Yani o sözler kurşundan daha ağır.
tabii tabii bombadan daha etkili. Yani diyor ki ya kırk beş yıllık, elli yıllık bir örgüte diyorsun ki sen artık
Evet.
Bittin.
o hay kend, sen, seni umut olarak görenler açısından da, yani terör örgütünden umut olmaz ama görenler açısından da senin bir anlamın yok diyor.
Miadını doldurdun.
Hayır bir de şöyle bir de, bir de bir şey şöyle çok ağırdır bu.
Bunu örgütü kuran. Tabii.
Şimdi düşün, elinize silah almışsınız, diyorsunuz ki ben bir işte şu halk için savaşıyorum.
Kürt halk, Kürt halkı için savunuyor.
Sonra diyor ki size lideriniz ya diyor böyle bir şey yok diyor.
Öyle bir gerçeklik yok.
Yok diyor.
Ya bakar mısınız? Hani hani
Ve tabii bak bu bu ben ben
Hani zaten yoktu da onun olduğunu iddia eden de yok diyor.
he, bu çok ciddi bir psikolojik çöküntüdür yani.
ben bu çağrıyı çok çok yani ansik, ansiklopedik bir şey, yani bir veri bu. Yani ve aynı açıklamada e, özerklik yok, federasyon yok, bir ayrı ulus devlet yok. Hatta kültüralist çözümler dediği işte anayasada kimlikti, ana dil, ya resmi dilin değiştirilmesi veya kimlik e, T C, e, Türk kimliği tanımının değiştirilmesi konusu, bunlar da yok diyor. Ne var? Siyaset yapacaksın. Yani dem Parti diyor ki artık siyasi, siyaset yolu var diyor. Şimdi bu durumda P K K'nın Suriye kolu sadece basit bir çete, yani silahlı çeteye dönüşür.
Hı hı.
E, o da o da Suriye devleti açısından son derece kolay yok edilebilecek bir yapı.
Nedim abi bir dakikam var ara için.
Kaldı ki yapılan deminden e, hocamızın da anlattığı, İpek hocamızın da anlattığı anlaşma bağlamında hala ikinci aşamaya da geçildi burada. Dolayısıyla onlar da çaresizliği görüyorlar. Bütün bu süreç Türkiye'nin, hani İsrail ne kadar çırpınırsa çırpınsın, yani bakın koşa koşa çok kısa süreçte herhalde bir ay mı oldu? E, Nete, e, Trump'ın iki e, Trump'ın yanına koşması, bir çare medet umması çaresizliğini gösteriyor.
İki. altmış iki gün.
Dolayısıyla Türkiye'nin bölgede bütün Orta Doğu coğrafyasında nasıl etkili bir aktör olduğunu da her hepimiz izliyoruz.
Geliyor. Peki. Demin senin söylediklerine bire bugünün gazetesi. Burada da yine yorum yapan bir askeri yetkili var. İsmini şu anda bir unuttum. İsrail, e, Suriye'de Türkiye'nin etkisini kabul etmek e, etmeye istekli diyor. Suriye'de Türkiye'nin etkisini kabul etmeye istekli.
Evet.
Dökümü de var devamlı.
Evet.
Hani çatışmaz, orada Türkiye var, ona karşı çıkamaz diyor.
Tabii.
O senin dün dediğin Mossadçı'nın bir ilerisi.
Bu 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 biliyor musunuz? Bu bu bakın bu Siyonist emellerin tarihe gömülmesi anlamına gelir, biliyor musunuz?
Evet.
yüz elli yüz elli yıllık Siyonizmin hedefinin, yani o büyük vaat edilmiş topraklar e, meselesinin dahi çöpe atılması anlamına gelir.
Bu arada bu... Evet.
Yani sadece P K K ile beraber Siyonizm de çöpe atılacak gibi bir süreç süreç <clears throat> yaşıyor.
Devam edeceğiz buna abi. Şimdi